Evet arkadaşlar, sonunda beklediğimiz gelmiş geçmiş en büyük macera Rafadan Tayfa'nın üçüncü sinema filmi Galaktik Tayfa altı veya beş Ocak'ta sinemalarda ha çıkacak arkadaşlar. Giresun'a da ha, çıkacak zaten. Ama zaten Giresun'a da ha, çıktı. Ve sonunda beklediğimiz Kamil, Hale, Selim, Akın, Hayri, Mert ve uzaydan gelen en yakın arkadaşımız Zobi. Rafadan Tayfa, Galaktik Tayfa altı Ocak'ta veya beş Ocak'ta sinemalarda.
Zobi burada olmalı. Haydi Galaktik.
Hadi atlayın.
Kamil, kim kullanacak bu sepeti?
Galaktik çocuklar bunlar, merak etme.
Kulaklarınızı tıkayın gençler.
Beş, dört,
Ateşleme zinciri başlıyor.
iki, bir. Kalkış başarılı.
Rafadan Tayfa'nın üçüncü sinema filmi Galaktik Tayfa sinemalarda.